Değerli meclis üyeleri, çok değerli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları, çok değerli hemşehrilerim, hepinizi her zaman olduğu gibi sevgi, barış, dostluk duygularımla selamlıyorum. Karadeniz Ereğli Belediyespor Kulübü'nde branşlarımızdan bir tanesi oturarak voleybol takımı biliyorsunuz. Ee, para voleybol deniliyor. Gerçekten çok büyük bir başarıya imza attı. Karaman'da oynanan final maçlarında takım kaptanı da meclis üyemiz olan Tarkan Atik'in takım kaptanlığını yaptığı bir mucize gerçekleştirdi. Karşı tarafta yabancı oyuncular, İran'dan aldıkları oyuncular falan ama zor imkanlarla bir olmazı başardılar. Gerçekten çok güzel bir olay, inanılmaz bir olay. Onlar bu şampiyonluk kupasını büyük bir mücadeleden sonra Ereğli'ye getirdiler. O kupayı sizlere takdim etmek istiyorum ve hep beraber bu güzelliği paylaşalım istiyorum. Teknik direktöründen oyuncularına ve yardım edenlerin hepsine hep birlikte alkışlıyoruz, kutluyoruz. Bu takım aynı zamanda milli e, olarak çok sporcu veriyor Türkiye milli takımına. Antrenör olarak da milli takımlar antrenörü de bizden gitti. Ee, çok mutluluk verici bir olay. Tarkan Bey, bir şeyler söylemek ister misiniz?
İsterim başkanım. İki seneden beri biz bu kupayı finalde Karaman'a kaybediyorduk. Ee, gerçekten üzerimize çok büyük bir baskı vardı ama bu sefer gerçekten çok iyi çalıştık. Ee, dört tane arkadaşımız benle birlikte e, en iyileri seçildi takımda. Aynı zamanda bu dört arkadaşımız da milli takımın kemiğini oluşturuyor, kemik kadrosunu oluşturuyor. Hatta bu ayın on beşinde e, milli takım kadrosu, takımın kampı var. Aynı zamanda da Altın Lig Bandırma'da düzenlenecek. Oraya teşvik edeceğiz. Çok zor oldu. Gerçekten çok çalıştık ama emeğimizin karşılığını aldık. Ben bunu başta başkanımız, meclise, değerli meclislerimiz ve Ereğli halkına armağan ediyorum. Bu takım bu takım Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye hak kazandı. Yani çok gurur verici bir şey. İnşallah hep bir araya gelip güzel bir oluşum yapıp takımımızı Şampiyonlar Ligi'nde en iyi şekilde temsil ederiz Ereğli'mizi. Hepinize saygılar sunarım. Teşekkür ederim.